Tehlikeye düşmüş olan her canlının
Üç ünitemiz var. Uzatma hortumlarımız var.
Bu hafta itfaiye haftamız. Öncelikle bütün itfaiye teşkilatlarımızın haftasını tebrik ediyorum. Kendilerine başarılar diliyorum. Tabii gönül arzu ediyor, hiç yangın olmasın, hiç doğal afet olmasın ama bu da hayatın gerçeklerinden biri. Kahramanmaraş itfaiyesi olarak hakikaten gerek insan kaynakları, gerek araç gereç, gerek tecrübe açısından son derece üst düzeyde bir potansiyele sahibiz. Bu manada itfaiye teşkilatının her bir elemanını yürekten kutluyorum. Bu sene yapmış olduğumuz çalışmalarla itfaiye teşkilatımızın araç ve ekipman ihtiyacını arttırıyoruz. 6 tane yeni donanımlı araç alıyoruz. İtfaiye birimlerimizi gözden geçirdik. 3 tane de itfaiye merkezimizi yeniliyoruz ve onların da kapasitesini arttırıyoruz. Diğer taraftan da itfaiyemizin insan kaynaklarını da geliştiriyoruz. Yeni bir sınav açtık. 12 tane KPSS sınavıyla itfaiye eri kadromuzu da güçlendiriyoruz. 5 tane de yatay geçişte diğer itfaiye teşkilatlarında olan itfaiye eri kadromuzu da güçlendirmiş oluyoruz. İtfaiyemizi her zaman güçlü tutacağız. Çünkü afetlerin ne zaman geleceği belli değil. Hem doğal afetler hem yangın, özellikle işte sanayi olsun, diğer yangınlar olsun. Ekiplerimiz 24 saat esasıyla göreve hazır olarak bekliyorlar. Ben tekrar bütün itfaiye teşkilatlarımızın itfaiye haftasını tebrik ediyorum. Kendilerine başarılar diliyorum. İtfaiye teşkilatımızı her zaman her türlü afet veya yangın için hazır tuttuğumuzu da hemşehrilerimizin bilmesini istiyor. Tekrar çok teşekkür ediyorum.